Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Musa. Bugün sizlerle yepyeni Wolfteam videosunda daha beraberiz arkadaşlar. Şimdi başlıkta gördüğünüz gibi sekiz bit silahlarını deneyeceğiz. Yani Wolfteam hediye olarak yolladı, ben de bir videosunu çekeyim dedim, bakalım nasıl olur. Şöyle insan kurt değilsem kurt oynayacağım, hem de bu silahlarla oynamayı deneyeceğim bakalım. Biraz drop'umuz var. Olmazsa olmazımız olanlardan. Bakalım. Yani neredeyse herkes şu an sekiz bit kullanıyor. Aha, birini indirdik. Çok güzel. Sesler efsane değil mi yalnız ya? Aha, ikinciyi indirdik. Eksi yedin sen. Bakın slot takmadım. Slot takmadım sadece onu kullanmak için. Ve bunun şeyi var. Sniper var. Oo, bu da efsane ya. Şuna bak. Şöyle biraz da takla atalım. Koş artık hadi. Hadi abiciğim. Nerede lan bunlar? Nasıl donmadın sen? Gel buraya. Gel lan buraya, kaçma. Kaçamayacağım. Yakalarım. Yakalarım seni. Aha düştü. Bak oradan kaçacak. Za. Bunlar hep taklit ama. Dostum bana ateş etmeyeceğim, ben sizdenim ya. Kovalamıyorum ya, tamam. Kaçtı adam, Allah helal olsun. İndiremedik ya. Şuna bak, adam sekiz bitle ne biçim oynuyor, ben oynayamıyorum. Abi bizim takımda kimse yok ki, adam bizim pipası ölüyor. Aha. Oyunun drop yemesi iyi çocuk aslında. Drop yeme artık amına kodumun. Kusura bakmayın arkadaşlar, küfür ediyorum ama normalde küfür etmeyi pek sevmem. Ha öldü, tamam. Aha. Gel lan buraya. Koş koş koş. Allah Allah Allah. İyi çeviriyoruz. Aha sen öldün. Ya abi takla at artık, drop'tan takla atamıyorum ya. Şuna bak, düştüm ya, sinir oldum yemin ediyorum ya. Çıldıracağım böyle bir.
Öl lan. Kafa yedin sen. Öl artık ha. Ya Rabbi şükür. Bu nasıl bir zoom tutma lan? Aha üç can. üç canla neler yapılabilir? Hiçbir şey. Hiçbir şey yapamazsın. Drop'un varsa hiçbir şey yapamazsın. Ve kilini çalarlar böyle. Senin var ya, ağzını yüzünü dağıtırım çocuk bak. Drop git artık başımdan git. üç canlı dörtlü combo yaptık ya. Aha. Karşıda güç tutusu çıktı mı ya? Galiba çıktı. Aha. Body, body tek atıyor ha, çok güzel. Ay üç can ölmedik bize. Biz böyle ko- koşuyoruz ama öldük ha. Sonunda öldük. Hı. Şöyle biraz takla atalım. Takla. sekiz bir silahları çok güzelmiş yalnız ha. Hoşuma gitmedi değil. Selamun aleyküm. Adam peki getirdi ya la. Vallahi getirdi. O kadar tabi parası değiliz ya taklada. Bakın şöyle bir kaydını falan öğrendim. Birkaç şey. Gel lan. Diriliş mi karakteriymiş lan o? Allah Allah ya. Aha. Ne oldu? Zaten beni peki getiren sendin değil mi? Gel oraya gel. Ne oldu? Sen getiremedin mi? Ya kaçamazsın bu sefer. Gel oraya gel. Ne yapıyorsun sen? Kurt koşma özürlüsü. Dört elin elinde mal gibi koşuyor. Ye ye. Geri geri de gideriz. Ama öldü bizi. Za. Vurma diyor. Aha karşı adam gelmiş. Başkası aldı ama onu. Ben burada kalmayayım. Aha biri geldi. Vay üç yüz can diyorsun. Alırız.
Öldük ya, aldı adam. Karşıya da üç yüz can geldi. Hadi. Krallık bizde. What's up bitches? Gel buraya gel. Kovalamayacağım lan. Gel buraya gel. Gel. Ne oldu ne oldu? Heh. Silah çektin, ne oldu dostum? Silah çekince adam mı oldunuz lan? Gel lan. Dur. Yeah bitches. Aynı anda öldük. Yeah, yirmiye sıfır. Benim bu ne zaman bitecek ya? Bu güçlü kullanıcı bitmiyor. Demek ki çok az ölüyorum. <laughs> Çok pro olduğum için. Neyse tamam, şaka yapmıştım. Ya abi kimse girmiyor mu şuraya ya? O silah ne? Ha, U T X miydi o? Giren ölüyor abi ya. Bak dağıtacağım ben orayı ama. Gelin lan. Dağıtırım lan burayı. Dağıtamadım. Senin bölümsüzlüğün geçsin de. Lan o silah ne öyle Ozas gibi ya. Çok sinirli silahmış lan o. Adam kaldı basede resmen. Ha, koş. Yardır. Koşsana abicim. Adamlar çevirdi lan resmen. Adamlar basede tek başına çevirdiler. O baseyi dağıtmamız lazım. O baseyi dağıtırım kardeş. Dur. Tamam ha. Tamam, baseyi dağıttık artık. İyi, tek yiyorlar. Nerede lan diğeri? Abi şu tek şunu almayın. Abi benden başka oynamaya gayret eden yok mu ya? Aha, zil çalıyor. Umarım fazla gelmemiştir sesi. Zil çalıyor vallahi. Ya abicim şunu öldürün artık ya, gözünüzü seveyim. Ya abicim gelsenize ya. Şu Bura A F K mısın abicim, siz ciddi misiniz ya? Az oynayın yemin ediyorum ya. Bak buraya bak, gidip ölüyor gidip ölüyor. O adamlar oyunu çevirdi ya. Şuna bak, dört rakam kaldı. dört sayı fark var arkada.
Ya abicim o silah mermisi bitmiyor mu artık? Yeter ya, yemin ediyorum çıldıracağım. Bir ben o gayret ediyorum. Aha çevirdi adamlar ya. Bravo, yemin ediyorum bu kadar gerizekalı bir takım yok. Allah bunların bin bir türlü belasını versin ya. Ha bombayı öleceğim ben. Ama ona ölürüm. O nasıl silah? Alma şunu. Ha adamlar çevirdi. Nice. Nice hocam. Git buraya. Git siktir git öl. Öl. Aa ölmedi. Hayır. Aha. Aha bir rakam kaldı. Aha iki rakam oldu. Ya <laughs> abicim gelin şuraya, gel gel. Bu Allah'ın belaları ya. Yemin ediyorum Allah'ın belaları ya. Şuna bak, on defa almış on. Gel lan sen. Gel gel. Gel. Gel gel. Allah. Kaç şimdi. <laughs> Bura ölme lütfen ölme. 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 G G. Baba oynadı. Baba oynadı, çevirdi. Gelin buraya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı, Facebook, Twitter gibi yerlerde paylaşarak destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.